Ne yazık ki bize dünyayı gösterdiler. Dünya sevgisi, mal sevgisi, mülk sevgisi, makam sevgisini. Bu dünyaya mülk edinmezsen olmaz diye bize istikbalimizi dünyaya gösterdiler. Dünyaya haris olduk, ahiretimizi unuttuk. Şöyle defterimizi, tarihimizi altmış sene, seksen sene, iki yüz sene öncelere getirdiğimiz zaman şimdi televizyonlarda da görüyorsunuz. Yunus Emre günü, Yunus Emre'nin beyitlerinden söylüyorlar. Yunus Emre'nin insan sevgisinden bahsediyorlar. Yunus Emre'yi hümanist yapıyorlar. Halbuki ise öyle değil, çünkü bizi çapraz gösteriyorlar. Aynanın aksi istikametinde gösteriyorlar. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin söylediği sözleri de bize aksi anlatıyorlar. O mübarek diyor ki gel yine de gel. Putperest de olsan, mecusi de olsan, bin sefer dahi tövbe şişesini kılsan yine de gel. Çünkü bu dergah ümitsizler dergahı değil diyor. Bunlar yanlış anladılar. Niye çağırıyordu o Yunus Emre? Dergaha Allah'a ibadet edilen bir meclise. Allah'ı zikreden bir dergah. Dergah Allah'ı zikreden bir yer, fedai can olan bir yer. Edep erkan yeri. Allah'a davet ediyor, Muhammed'e davet ediyor, Kur'an'a davet ediyor. Onu zikrullah'a davet ediyor. Allah'a vuslata davet ediyor. Ne kadar günahkar olursan ol yine gel. Çünkü Allah günahını affeder. Allah'a dostluk kapısı burasıdır diyor. Ama televizyona çıkıp İngiliz'de, Fransız'da, Beni İsrail'de, kafirlerde dost tut, bir tut diyor. Allah'ım kafirlerle dost olman dedikçe biz onlarla dost oluyoruz. Onlardan hayır gelmez dedikçe biz onlardan hayır gelir diye gidiyoruz.